Herkese yeniden selamlar gençler. Yepyeni bir P U B G New State videosuyla daha karşınızdayız. Bu videomuzda P U B G New State'in ikinci alfa testi sürümüyle ilgili gelen mailler veya giden mailler, gelen maillere tıklandığında uygulama bulunamadı gibi birçok soruna cevap bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Ama sizlerden bu videoya e, kesinlikle beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Aynı zamanda tabii ki beni e, TikTok üzerinden takip etmeyenler varsa arkadaşlar, TikTok üzerinden de takip ederseniz çok sevinirim. TikTok e, sayfamın ismi de tabii ki TikTok sayfamın ismi de e, et ersincaki yazarsanız bulacaksınız muhtemelen arkadaşlar. Hatta hemen ekranlarınıza da getireyim ben arkadaşlar onu sizlere. Yavaş yavaş isterseniz başlayalım. İşte TikTok sayfamızda şu şekilde arkadaşlar, ekranlarınızda görüyorsunuz. TikTok Ersin Çakı yazmanız yeterlidir. E, bin takipçiye ulaşmamız lazım artık. Her neyse, çok fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Hemen sorunlarınıza geçmek istiyorum. Öncelikle soruları tek tek alalım. Ondan sonra sizlere e, her şeyi e, video üzerinden göstermeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar, böyle garip bir arkadaşın bir mesajı var. Ben kendimi şuraya küçülteyim de şöyle görürseniz daha güzel olur. Seçilemeyenler TapTap'tan indirin, ben indiriyorum demiş Gizemli B S isimli arkadaş. Yani seçilemeyenler TapTap'tan indirsin demiş de tabii ki TapTap'tan indirmeniz hiçbir şey değiştirmeyecek arkadaşlar. TapTap'tan indirdiği bu arkadaşın TapTap üzerinden indirdiği eski beta linkine ait. Çünkü yeni beta linkin bir nokta yirmi yedi gigabayt değil, bir nokta otuz küsür otuz beş gigabayt, iOS'te de bir nokta kırk beş gigabayt. E, TapTap'tan indirseniz bile kayıt olduğunuz e-mail adresiniz yoksa oyun içerisinde giriş yapamayacaksınız arkadaşlar. Yani A P K'sını indirmek oyunu kesinlikle oynayacağınız anlamına gelmiyor. E, mail adresiniz yoksa maalesef, e, oynayamazsınız. Mail adresim dedim, kayıtlı mail adresini. Şimdi bunu kaldırdım arkadaşlar. İkinci mesajımıza geçelim. İkinci mesajımız. Abi benim kabul Abi ben kabul edilmişim ama Google Play'e tıkladığımda böyle bir şey bulunamadı diyor. Bu çok bariz bir hata arkadaşlar. Hemen size o hatanın sebebini söyleyeyim. Ee, arkadaşlar bakın, e, kayıt olduğunuz mail adresi, mesela ben ersincaki et gmail nokta com mail adresimle kayıt oldum. Ama telefonumdaki, e, Google Play Store, Android'deki Google Play Store hesabım farklı olabilir. Onu hemen sizlere göstereyim arkadaşlar. E, video yakalama aygıtı buradan göstermeye çalışacağım arkadaşlar, elimden geldiğince sizlere. Mesela buradaki Google Play Store hesabınız, bakın. Burada benim Google Play Store hesabım ne? ersincaki et gmail nokta com değil mi? Buradaki hesabınızla E, kayıt olduğunuz hesabın aynı olması lazım uygulamanın bulunabilmesi için. Aynı değilse uygulama Google Play Store'da bulunamadı diyebilir arkadaşlar. Bunu bir kere kafanıza sokun. E, şimdi bunu bir kapatalım arkadaşlar. Bunun da cevabını vermiş olduk. E, Google Play Store hesabınızla, e, yani cihazınızda kullandığınız hesapla e, kayıt olduğunuz hesabın eşleşmesi lazım arkadaşlar. Bunu da buradan belirtelim, kaldıralım. Üçüncü mesaja geçiyoruz arkadaşlar. Üçüncü mesaj biraz böyle büyük. Bana mail geldi, kontrol ettiğim iOS için seçilmişim ama kod yok, nasıl indireceğim demiş. iOS için seçildiğinizde şöyle bir şey olması lazım arkadaşlar. Kod yok diyenler var da şöyle bir şey var. iOS ile ilgili sorunlar var, onu söyleyeceğim. Öncelikle bu arkadaşın Ramazan Çetin'in e, mesajını gördünüz arkadaşlar. Hemen ekran yakalama vermek istiyorum sizlere. Şöyle bir ekran yakalama vereceğim arkadaşlar. Bir saniye. Heh. Şimdi arkadaşlar burada P U B G New State'in sitesini görüyorsunuz. P U B G New State'in resmi web sitesini görüyorsunuz. Ben burada e, ikinci alfa testi oyuncu seçim durumu diyor ya. Mesela tıkladınız. Mesela mail adresiniz e, iOS için değil mi? Mesela benim iOS e, mail adresim Ersin Çakı, e, bir dakika, Ersin Çakı at gmail nokta com. Şimdi iOS alfa testi oyuncu seçimi durumu diyorum. Tıklıyorum. Burada tebrikler seçildiniz diyor. E, tabii ki seçildiğinizde eğer arkadaşlar e, şeyseniz, mesela seçildiğinizde alfa istemcisi nasıl indirilir buraya gideceğiz arkadaşlar. Seçilmişseniz bakın ben burada seçilmişim. E, cihazlarınızda burada alfa istemcisi nasıl indirilir diye tıklıyorsunuz. Burada size anlatıyor arkadaşlar. Hepsini anlatıyor ama şöyle bir sorun var. Şu anda iOS kullananların sorunu var arkadaşlar. Ee, iOS'te şu an için sorun var. Belki düzeltecekler. O yüzden gelen mailleri mutlaka silmemeniz lazım. Burada Türkçe'ye çevirdiğimde ne diyor biliyor musunuz? Şu anda ikinci alfa testi için iOS istemcisiyle ilgili sorunlar yaşıyoruz. Bakın size göstereyim arkadaşlar. Yani iOS ile ilgili sorunlar varmış. Ben de sorun olmadı, bilmiyorum. Ee, bir düzeltme üzerinde çalışıyoruz ancak bu süre zarfında istemci indirilemeyecek. Yani şu anda size iOS sürümünde herhangi bir kod geldiyse, mail geldiyse, kod gelmemiştir de mail geldiyse o maile tıkladığınızda uygulama bulunamadı veya işte bu uygulama açılmıyor, kod yok bilmem ne diyenler oluyor. Bende nasıl oldu bilmiyorum. Bende sorun olmadı. Ee, iOS istemcisiyle ilgili sorun yaşıyoruz. Bir düzeltme üzerinde çalışıyoruz ancak bu süre zarfında istemci indirilemeyecek. Bu bildirimdeki güncellemeleri paylaşacağız ve ilerleme kaydedildikçe mesajlarda testflight e-posta aracılığıyla size bildireceğiz. Yani e-posta aracılığıyla size bildirilecek veya arkadaşlar gelip buradaki siteyi takip edebilirsiniz. Lütfen testflight'ta test etmeyi durdur düğmesine dokunmayın. Bunu yaparsanız hesabınız alfa testinden kaldırılacaktır. Sabrınız için teşekkür ederim.
iOS'te sorun yaşayanlar bunu yaşıyor arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Şu an için iOS'te sorunlar var arkadaşlar. İndiremeyebilirsiniz. Ee, o yüzden hemen geçiyoruz arkadaşlar bir başka mesaja. Yine iOS ile ilgili olacak muhtemelen. Çünkü iOS ile ilgili çok mesajlar geldi. Abi bana geldi iOS on beş var olmuyor diyor. iOS on dörde bilgisayarsız nasıl geri çeviririm lütfen. Ha. Bir de bu durum var. iOS on beş kullananlar, yani iOS on beş sürümünü kullanan arkadaşlar e, indireme, indiremeyecek, sorun yaşayacaklar arkadaşlar. O yüzden e, iOS on beşi betasını telefondan kaldıramazsınız. Telefondan kaldıramazsınız arkadaşlar. Telefondan kaldırılır da şöyle betayı iptal edersiniz. <clears throat> Ama e, yeni bir iOS on dört güncellemesi gelmediği sürece telefondan bu işlemleri halledemezsiniz. Şöyle bir şey olabilir arkadaşlar. Eğer ben direkt iOS on dörde geçmek istiyorum diyorsanız bir bilgisayar bulmanız lazım. Gerek internet kafeye gidin, gerek bilmem neye. YouTube'da da var zaten, e, beta'dan nasıl çıkarım diye bilgisayar üzerinden halledilebiliyor arkadaşlar. Onu bir kere sizlere söyleyeyim. E, iOS on dörde bilgisayara hemen dönebiliyorsunuz arkadaşlar. iOS on beş betanız varsa dönülüyor. Bunu da hatırlatayım. Şimdi burada uzun uzun iOS on dörde nasıl dönülür diye video çekemem maalesef arkadaşlar. O çok meşakkatli bir durum. Onu gidin YouTube'da araştırın, öyle yapacaksınız. Artık ona yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi geçiyoruz bir başka soruna arkadaşlar. Bu bir dakika. Şu bir dakika, ne oldu lan? Aha, bilgisayar dondu lan. Bir dakika ya. Allah be. Ulan kayıt sırasında olmasın. Ulan kayıt sırasında olmasın. Şimdi Alfa iki testine seçildim ancak iOS'te the, uh, the app isn't available. Yani uygulama kullanılamıyor. Tekrar deneyin yazıyor. Uygulama yüklü aslında. New State sitesinde de iOS için sorun var. İlgileniyoruz yazmış ancak sen indirebilmişsin. Nasıl yapacağız? Evet, P U B G New State sitesinde zaten arkadaşlar az önce anlattım. P U B G New State sitesine tekrar göstereyim sizlere. Şu anda iOS kullanıcıları için adamlar duyuru yapmışlar. iOS istemcisiyle ilgili sorunlar yaşıyoruz. Bir düzeltme üzerinde çalışıyoruz. Lütfen test flight'ta test etmeyi durdur düğmesine dokunmayın. Veya işte e, e-postayı takip edin veya buradaki gelin web siteyi takip edin. Burada sorunu çözeceklerine dair bilgiler vermişler arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum. Şimdi geçiyoruz bir başka soruna. Şu sorun. Abi senin aldığın hatanın, hatanın sebebi ya cihazda root var ya da geliştirici seçenekleri açık olduğu için demiş. Doğru. Ben bir önceki videomda e, P U B G New State'i Android'e kurmama rağmen bir türlü yüklüye açamamıştım arkadaşlar. Bunun sebebini hemen sizlere söylüyorum. Hemen ekran veriyorum. Ekran yakalam, video yakalamadan. Şimdi arkadaşlar şuradan P U B G New State'i eğer ayarlara giriyorsunuz. Ayarlardan en altta bende, tabii ki sizde başka yerde olabilir. Ee, en altta bende şurada normalde şöyle oluyor. Bakın arkadaşlar göstereyim. Tablet hakkında ya birkaç kere ha, tablet hakkında giriyorsunuz. Ee, yazılım bilgilerinde miydi? Aynen, yazılım bilgilerine giriyorsunuz. Burada da arkadaşlar yapım numarasına yedi sekiz kere tıklıyorsunuz. yedi sekiz kere tıkladıktan sonra burada size geliştirici seçenekleri açılıyor. En altta görüyorsunuz geliştirici seçenekleri. Buna tıkladığınızda bu açıksa, ki şöyle açık olduğunu görüyorsunuz, mavi butonda aktif arkadaşlar. Bu açıksa mesela P U B G New State'i çalıştıralım. Ekranlarınızda da P U B G New State'i görüyorsunuz arkadaşlar zaten. En altta betası. Dokunuyorum. Hata veriyor arkadaşlar. Böyle bir sayfaya atıyor sizi. İşte burada diyor ki ne, V P N mi kullanıyorsunuz, emülatör mü kullanıyorsunuz veya e, geliştirici seçenekleriniz mi açık? Ben bunu ilk başta İngilizceyi Türkçe'ye çevirmediğim için anlamamıştım ama böyle bir sorun varmış arkadaşlar. O yüzden buradan açık yazan geliştirici seçeneklerini kapattığınız andan itibaren geriye dönüyorsunuz. Çıkıyorsunuz yani komple ayarlardan. Buradan P U B G New State'e dokunuyorsunuz. Otomatik olarak açıyor arkadaşlar. Bendeki sorun buydu. Ben onu İngilizceyi tam okumadığım için sorun var herhalde diyordum, anlamıyordum ama görmüş olduğunuz gibi açıyor ama tabii ki yirmi yedi Ağustos'ta oynanacağı için şu an için e, böyle. Durum böyle arkadaşlar. Bir başka e, şeye gidelim arkadaşlar isterseniz sorun mesajına. E, mail geldi ama kod yazmıyor. Neden? Bu da muhtemelen Android değil iOS için kod yazmıyor diyenler var. Yani kod nedir arkadaşlar? Biliyorsunuz iOS'te test flight'a tıkladığımda ben bir önceki videomu izlerseniz görürsünüz. Veya ilk e, çıktı e, P U B G New State'in bugün attığım videoları izleyin, görürsünüz orada. Ben mesela test flight'a tıkladığımda test flight'ım olmasına rağmen test flight'ın içerisinde açmıyordu. Test flight'ı sildim. Tekrar e, gelen maildeki linke dokundum. Bu sefer kodla birlikte geldi karşıma. Nasıl oldu bilmiyorum ama kodla birlikte geldi. Kod geldi. Bazılarında o kod hiç gelmiyormuş. Bunun sebebini ben de bilmiyorum arkadaşlar. Muhtemelen iOS'te sorun olduğunu anladıkları için orada bir düzeltme çalışmaları yapıyor olabilirler. Ee, sonra düzelir diye umuyorum. Bu gün içerisinde mutlaka düzelir arkadaşlar. Şimdi bir başka sorun, yirmi hesapla kayıt olanlar sağ olsun kul hakkına girerek seçildiler. Sayenizde oynayamıyoruz demiş bir arkadaş. Yani yirmi hesapla kayıt olanlar gerçekten öbürlerin hakkına giriyor mu? Girebilir arkadaşlar. Çünkü niye derseniz adam ne bilecek abi, kayıt olan herkesin seçileceğini düşünüyor adam tek hesabıyla, yani gerçek Google Play Store hesabıyla veya App Store hesabıyla kayıt oluyor ama seçilemiyor. Şimdi O adamın yerine yirmi hesabıyla kayıt olanlar var. Onlar seçiliyor. Bakın benim e, Android ve iOS'te ayrı ayrı tek bir hesaptan kayıt oldum ben mesela arkadaşlar. ersincaki et gmail nokta com. Ha, ikisinde de aynı şeyle kaydoldum. Biri Android için, biri iOS için. İkisinde de video çekeceğim. Çünkü ben sonuç olarak içerik üreticisiyim. Karşılaştırmalar yapacağım falan. O yüzden e, ben yani bu konuda kimsenin kul hakkına girmiş olmuyorumdur muhtemelen. Zaten size böyle videolar çekerek de bilgilendiriyorum arkadaşlar. Yani e, emek veriyoruz sonuç olarak. Kul hakkı diye bir şey yapmıyorumdur ben. Ersin abi, iOS test aşamasında sıkıntı yaşanıyor mu sanırsam hata ondan kaynaklı. Bu videoyu çekersen sevinirim. Çünkü mail adreslerindeki bildiriyi silenler olabilir. Bunun önüne geçmek lazım demiş. E, Gamerman de burada uyarmış. Hani gelen mailleri kesinlikle silmeyin. E, iOS'te şu an için sorun var. Gün içerisinde düzeltilirse e, o zaman e, sorununuz çözülecektir diye bu arkadaş da belirtmeyi ihmal etmemiş arkadaşlar. Yani şimdilik benim bildiğim sorunlar bu şekilde. Yani bugünkü attığım videoların hepsine gelen e, mesajları okudum sizlere arkadaşlar. Bugün e, videolarıma gelen mesajlardaki yaşanan belli başlı sorunları video çekerek size anlatmaya çalıştım. Umarım öğretici, anlatıcı bir video olmuştur. E, tabii ki atladığım konular olabilir. Bu videonun altına mutlaka yazmayı unutmayın. Aynı zamanda arkadaşlar gözünüzü seveyim, bin takipçiye ulaşmam lazım. TikTok'ta beni takip ederseniz acayip memnun olurum. TikTok linkimin e, var, linki açıklamalarda TikTok sayfamın linki var. bin takipçiye ulaşmamız lazım. İlk etapta şu üç yüzü bir dört üç yüzü geçtik mi? dört yüzü bir görürsek üç yüzü geçtik herhalde ya. Öyle bir şey. Yani geçmemiz lazım. Abi. bin, bin yapmamız lazım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.